Annecik, annelik, annecik gülme. Serdar git buradan. Bu çocuk organik kendiliğinden oldu.
Burada çift çizgi mi var?
Hamile sözü.
Hamilelik sırasında vücudumuzun her şeyi değişiyor ama ilk değişen şey aslında vücudumuzun merkezi. Annelerin en büyük problemi sırt ve bel ağrılarının ortaya çıkması. İlk olarak yapacağımız egzersizde bunu anneler evlerinde de rahatlıkla yapabilirler. Bu terabantlar artık bütün süpermarketlerde dahi satılıyor. Nefes verirken iki yana doğru açıyoruz. Ve nefes çok önemli. Nefes ver. Ve nefesi nereden veriyoruz? Bu sizin için çok kolay olacak. Diyaframdan. Ve 10 tekrar. Kolları yukarıya kaldırdık. Aynı şekilde sırt kaslarımızı güçlendirecek, hamilelik sırasındaki bel ağrılarımızı azaltacak egzersizlerden bir tanesi. Nefes verirken iki yana açıyorum kolları. Bravo. Ve son tekrar. Hamilelikte egzersizlerimizi genelde oturarak yapmaya çalışıyoruz çünkü bahsettiğim o vücudumuzun denge merkezinin değişmiş olması. Ayakta yapılan egzersizlerde duruş bozukluklarına sebep olabiliyoruz. Şimdi sizi hafif kaldıracağım. Şöyle oturun, şöyle yandan çekinler. İki yandan şöyle tutun. Evet. Nefes verirken biraz yukarıya. Bravo. Arka omuz kaslarımızı çalıştırıyoruz. 5, 6, 7. Harika. Bıraktık. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Yine sandalyeden destek alacağız. Arkasına geçelim. Bacaklarımızı açtık. En güçlü olması gereken kaslarımız. Parmak uçları dışarıya bakıyor. Sandalyeden destek alıyorum. Nefes verirken. Bravo. 10 tekrar. Ve son. Bıraktık. Harika. Bacaklarımızı kapattık. Destek almaya devam edelim sandalyemizden. Nefes verirken yana doğru açış yapıyorum. Bunda dikkat edeceğim şey parmak ucum aşağıya gösteriyor ki daha fazla kalça kaslarım çalışsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Harika. Nefesi kontrol ediyoruz. Bebeğimize daha fazla oksijen gönderiyoruz egzersiz yaparken. Ve bıraktık. Şimdi diğer taraf. Nefes. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve son tekrar. Harika. Şimdi sandalyemizi aldık. Burada annenin rahat olması çok önemli. Sağ bacağımızı geriye doğru uzattık. Evet. Nefes verirken 10 tekrar yukarıya kaldırdık.
Hamilelik egzersizleri yaparken eğer geçmişinizde zaten egzersiz alışkanlığınız varsa ufak modifiyelerle devam edebilirsiniz. Örneğin bu koymuş olduğumuz kutu aslında sizin birazcık daha rahat hareket etmenizi sağlıyor. Ve son tekrar. Bravo. Diğer taraf. 5, 4, 3, 2 ve bıraktık. Harika. Omurgamızı yukarıya doğru açıyoruz. Cat position, kedi pozisyonu dediğimiz hareket. Bütün omurlarımızı teker teker yukarıya aldık. Şimdi nefes verirken içeriye alıyoruz. Nefes al yukarıya. Nefes ver. İçeriye. Omurgamızı düz tuttuk. Bir masa gibi sabit. Nefes verirken sağ kolumuzu yukarıya doğru açıyoruz. En çok bel bölgenizde problemler olacak kilo artışıyla beraber. O yüzden bu yapacağımız egzersizler bel bölgesindeki ağrıların azalmasına yardımcı olacak. Bunu da 10 tekrar. Kalçamız sabit ve son. Bıraktık. Geriye doğru esne ve dinlen. Harika. Şimdi yan uzanıyoruz minderimize. Birçok uzman sırt üstü egzersiz yaptırıyor ama ben ve arkadaşlarım bu konuda birazcık daha hassasız. Karın büyüdükçe annenin soluk borusu biraz daha zorlanıyor sırt üstü uzandığında. O yüzden egzersizlerimizi genelde sırt üstü çok fazla yaptırmıyoruz. O yüzden yan uzanalım lütfen. Elimizi başımızın altına koyalım. Böyle durumlarda eğer karnımız çok büyük ve yan uzandığımızda bizi rahatsız eden bir durum varsa buraya bir havluyla destek sağlayabiliriz. İki dizimizi büktük, kendimize doğru çektik. Topuklarımız birleşik. Nefes verirken nefes. Harika. 9 ve son tekrar. Aynı bacağımızı uzattık. Yukarıya. Harika. 2 3 4 9 ve son tekrar. Harika. Diğer taraf. Diğer tarafa dönüyoruz. Genelde başımızı da eğer boynumuzu zorlarsa serbest bırakabiliriz. Anne ne kadar rahatsa bizim için o kadar önemli.
Hamilelik sırasında egzersiz, nasıl bir egzersiz yapayım diye çok fazla soruyor anne adayları. Geçmişlerinde ne yapıyorlarsa aynen devam edebilirler. Ama hamilelikle beraber egzersize başlayacaklarsa eğer mutlaka bir uzmandan destek almalarını öneriyoruz. Ve bıraktık. Yukarıya. 4, 5 ve bıraktık.
Harika.
Şimdi masaj kısmına geçelim. Annelerin en sevdiği şey. Bunu evde beylere kolaylıkla yaptırtabilirsiniz.
Yaptırtacağım.
Dirsekleri koy. Buna bayılıyorlar. Biz bu tarz şeyleri doğum esnasında da anneye çok fazla yapıyoruz. Çünkü en çok bizi zorlayan şey biraz bu bölgemiz. Leğen kemiğimiz genişledikçe ufak ağrılarımız ve siyatiklerimiz oluyor. O yüzden hiç eşinize acımadan bu egzersizlerin hepsini kolaylıkla yaptırtabilirsiniz.
Acımak yok. Her eve bir rulo. Her eve lazım.
Omurgayı biraz yukarı kaldırın şimdi. Kamburunuzu dışarı çıkarın. Yukarı, yukarı.
Ha, pardon. Ay tam tersi.
Evet. Aynen.
Oo.
Anneler sırt üstü de çok fazla yatamadıkları için bu tarz egzersizler muhteşem oluyor. Ve bacaklar.
Ne bacak?
Çünkü onlar en fazla işi yapan kısım. Birazcık kendinizi öne doğru hafif alırsanız, evet, ama zorlamayın.
Yok yok, iyi.
Bütün yükü bunlar taşıyor. O yüzden geçmiş olsun.
Aman dulam, canım dulam. <laughs> Ay, vallahi cennet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abone olun, abone. 50 gram glikoz yüklemesi yapıldı. Evet, biraz böyle bir enteresan hissediyor insan ama sanıyorum psikolojik. Ondan sonra bir saat sonrasında yani kanım alındı. Efendim.